Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu dünya amel yeridir. Ahirette de mukafat veya ceza yeridir. Onun için burada amel yapmadığımız zaman ahirette pişman olacağız ama pişmanlık da menfaat vermez. Bu konuda Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kendi taksiratımızın üzerine kıyamet gününde insanlar ya hasreta diyor, ya kederim, ya sıkıntım diyerekten figan ediyor, pişman oluyor. قَالُوا يَا حَسْرَتَنَا عَلَى مَا فَرَّطْنَا ف۪يهَا. Dünyada biz taksirat yaptığımızdan dolayı bize keder olsun diyerekten hasret ve keder çekiyoruz kıyamet gününde. وَهُمْ يَحْمِلُونَ اَوْزَارَهُمْ عَلَى زَهْرِهِمْ. Onlar da günahlarını kendi sırtlarında yüklenmek suretiyle bu şekilde günahlarını götürüyorlar. Böyle olduğu için bu dünyada insan kendine düşünmesi lazımdır. Orada kendini perişan yapmamak için amel-i salih yapmak lazım. Kıyamet gününde her insanın onun ameli onun karşısına gelecek. Ya güzel bir suretle ya çok kabih bir suretle onun karşısına gelecek. Beni tanıyor musun? Diyor kendi sahibine.
Diyor ya ben tanımıyorum seni. Kimsin sen? Ben senin amelinim. Eğer ameli salih olursa sahibine diyecek ki bin bana. İşte onun ameline göre ya uçak gibi olur, ya böyle çok hızlı yürüyen bir at gibi olur. Herkesin ameline göre bana bin diyor onun ameli ona. Ama kötü amel olursa ben sana bineceğim diyor. Onun sırtına konulacak ve o amelini de böyle götürecek. Eğer çok, eğer az. Böyledir durumumuz. Bu dünyada ne yaparsak kıyamet gününde o amel, o yaptığımız olan mükafat olarak veya ceza olarak önümüze bu şekilde gelecektir.